Selam arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Sarıtaş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Hava o kadar iyi değil ama sizin için çıktım. Neler çekebilirim, nereleri gösterebilirim diye böyle mahalle aralarından, sokaklardan görüntüler alarak çarşıya ineceğim. Evet, video başlasın. Burası da mezarlığa ait. Şöyle göstereyim. Mezar taşları falan yaptırıyorlar. Şöyle mezar taşları. Mezarlıktan çıktık yani. Mezarlık bölümünden çıktık. Mahalleye geldim. Mahalle aralarından görüntü almaya çalışacağım. Burası benim bulunduğum şehir Olpe. Olpe'ye ait mahalleler. Şöyle göstereyim. İşte binalar böyle. Bu arada arkadaşlar, burada binalar ev almaya kalktığınız zaman çok pahalı. Yani üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin euro. O kadar pahalı. Ve bu gördüğünüz evler var ya, o kadar da yeni evler değil yani. kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşındaki evleri üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin euroya satılıyor. Şu karşı tarafta okul. Şuralar okul. Mahalle arasında okul. Şöyle şu sokaktan geldim. Şimdi şöyle aşağı doğru gideceğim. Çarşıya doğru. Bir de arkadaşlar, şimdi benim bu bulunduğum şehir Sauerland bölgesi diye geçiyor. Yani Almanya'nın rakım olarak yüksek bir bölgesinde. Ee, burada şöyle diyebilirim. Almanya'nın yaylası yani. Gerçekten buranın havası, suyu diğer şehirlere göre çok muntazam, çok temiz, çok güzel. Öyle de bir özelliği var bu şehrin. Ama ufak bir şehir. Ufak olmasına rağmen de çok pahalı. Çünkü burası e, turistik bir bölge olarak geçiyor.
Turistik bölge olarak geçiyor. O yüzden burada ev fiyatları falan, kiralar olsun, ev almaya kalktığınız zaman olsun bayağı pahalı. Bu pahalı olmasının sebeplerinden biri yani milletin söylemesi. Burada Bigse diye bir göl var. Etrafını tam olarak dolaştığınız zaman tam kırk beş kilometre, bilemedin elli kilometre. Bu bölgeye o gölden dolayı çok turist geliyor. Yani Hollanda'dan, işte Belçika'dan, başka diğer şehirlerden, Almanya'nın daha tanımadığım, bilmediğim yerlerden insanlar gelip burada kamp yapıyorlar. O yüzden buralar biraz pahalı. Yani şehir olarak ormanın içinde bir şehir. Yani her tarafı orman. Öyle bir özelliği var buranın. Şimdi şu anda çarşının içine gelmiş bulunuyoruz. Şöyle şuradan çarşıya doğru gidiyorum. Çarşı o kadar büyük bir çarşısı yok. Diğer videoda, videolarda da video çektim. Çarşısı o kadar aham şaham büyük bir çarşı değil. Binalar falan eski. Öyle o kadar büyük şey, e, şatafatlı binalar, gösterişli çarşısı yok yani. Evet, burası çarşı oluyor. Olpe'nin çarşısı. Sessiz, sakin. Ufak tefek bir şehir işte. <laughs> Burası da arkadaşlar kiliseye yakın, hemen kilisenin yanı başında olan ufak bir park. Park biraz çukurda. Şöyle göstereyim. Şu ağaç çok yaşlı bir ağaç. Kaç yaşında bilmiyorum ama bayağı yaşlı bir ağaç. Şuraya bir baksanıza, bakın. Şöyle göstereyim. Köküne falan bakın, bakın. Bayağı yaşlı bir ağaç. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Paylaşım yapmayı unutmayın. İnanın ki gerçekten burada emek sarf ediyoruz. Yani bu işler o kadar da kolay işler değil, yorucu. Onun için beğeni yapmayı lütfen unutmayın.